Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya.
Tamam. Bak gayet güzel ilerliyorsun Merdo.
The way to the
Merdo sakin, Merdo sakin, Merdo sakin.
It might take you an hour
Merdo sakin, Merdo, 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 Merdo.
prod and poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up in that lack of compromise.
Hop. Şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Bak çok iyi. Şu dört.
Most obstacles in video game games are fake.
Şu beş.
You can be completely confident in your ability to get through.
Şu altı.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter
Şu yedi amına koyayım.
Once you have
Bütün derdim
Tamam. Şimdi bitti bu oyun. Tamam. Gayet sakinsin.
Kalbine bile isteme son nefesimde ellerimde ben yoksam ne olma hiçbir yerde, sadece benim ol hayata döndür yerine, aç kapılarını zorlama.
Çık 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 amına koyarım ha.
Yarim kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya eyleyim. Hayallerini kapadım çizdim
Ya sikeceğim ben. Tamam. Gayet sakinsin.
nefesimde ellerim.
Oh.
Ne olma hiçbir yerde, sadece benim ol hayata döndür yerine, aç kapılarını zorlama.
Oh. Mert Baba bitiriyor mu yoksa? Bak tek atarsam bu oyuna. Oh. Ucuna doğru geldin. Tam ucundasın Merdo. Ben tut tut. Tut amını sikeyim ya. Gayet sakinsin. Anasını sikeyim düşüyorum. Oh. Çok korktum. Gidiyorduk. Gidiyorduk. Hah ya. Bu kadar ya. Gayet sakinsin. Anasını sikeyim düşüyorum. Tamam bitti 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 bitti. Yaptın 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 yaptın. Tamam. Ya sikerim ha böyle oyunun kontrolü. Gayet sakinsin. Şimdi arkadaşlar benim taktiğimi yapıyoruz. Gayet sakinsin. Bende şu an hiçbir sinir yok. Bu oyun beni sinir edemez. Öyle kolay kolay sinir olan bir adam değilim ben. Merdo sakin Merdo. Ya sikeceğim ben. Ben tut tut. Anasını düşüyorum. Ya sikerim ha böyle oyunun kontrolünü. Sikerim çık artık ya. Bir dakika sakin oynayalım. Şu an oldukça sakinim. Mouse gitti. Bence bura hızlı yapılmalı ya.
What? No.
Oturttuk. Götü oturttum bak. Götü çapraz açıyla oturtturdum. Şu an açımız buraya tırmanma açısı. Bu açıyı bu oyunu bitirenler biliyor zaten. Hepsi şu an diyor ki evet doğru söylüyor. Bu yakaladı şu an tırmanma açısını. Yapmam gerekeni de gördünüz.
Sadece benim ol hayata döndür yerine, Aç kapılarını zorlama. Olamaz olamaz sensiz yarim. Kabir azabından beter halim.
Bunu sikerim, çık artık ya.
Bütün derdim sensiz bir dünya.